YouTube'a gir be bebeğim hey. YouTube'a gir be bebeğim hey. YouTube'a gir be bebeğim hey. Hey hey. YouTube'a gir be bebeğim hey. YouTube'a gir be bebeğim hey. YouTube'a gir be bebeğim hey. Hey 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 hey. YouTube'a gir be bebeğim hey. YouTube'a gir be bebeğim hey. Dinle şarkıları bebeğim hey. Hey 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 hey. Gökümbır'a gir abone ol. Gökümbır'a gir abone ol. Gökümbır'a gir abone ol. Abone ol. Abone ol. Beni dinle, beni dinle, beni dinle. YouTube dinle, YouTube dinle, YouTube dinle. Bebeğim YouTube'a gir. Hey, bebeğim YouTube'a gir. Hey, bebeğim YouTube'a gir. Hey, bebeğim, bebeğim, bebeğim YouTube'a gir. Hey, bebeğim YouTube'a gir. Hey, bebeğim YouTube'a gir. Hey, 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 bebeğim YouTube'a gir. Hey, beni dinle hey, hey, beni dinle hey, hey, videoyu beğen hey, hey, hey. Hemen şarkıya başla. Hey, hey. YouTube'a gir be bebeğim hey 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 hey. YouTube'a gir be bebeğim hey. Saat 11 olmuş, ne yapacağız acaba? Bu saatte şarkı mı yazılır? Gökümbır sizin için yapıyor. YouTube'a gir be bebeğim hey. YouTube'a gir be bebeğim hey. YouTube'a gir be bebeğim hey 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 hey. YouTube'a gir be bebeğim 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 hey hey hey.